Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün matematik dersinde geçen hafta işlemiş olduğumuz konuları hem genel bir tekrar yapacağız hem de konuyu birazcık genişleteceğiz. Geçen hafta çocuklar geometrik cisim ve şekilleri görmüştük. Cisim ve şekiller arasında farklar şuydu arkadaşlar. Cisim elle tutulacak gibi gözüken şeylerdi. Mesela elimde görmüş olduğunuz bu kutu bir geometrik cisimdi. Nereden anlıyoruz cisim olduğunu? Elle tutulacak gibi. Fakat şuraya bakalım arkadaşlar. Kalemle çizdiğim defterim, ekranda kalemle çizdiğim yere bakalım. Şurada görmüş olduğunuz şekil ne arkadaşlar? Üçgen. Aferin size. Bu üçgen arkadaşlar geometrik bir şekildi. Cisim ile şekil arasında fark buydu. Bu cisim, bu şekildi. Cisim nasıl arkadaşlar? Sanki elle tutulacakmış gibi gözüküyor. Şekil nasıl arkadaşlar? Elle tutulamayacakmış gibi, sadece çizilmiş gibi gözüken şeylerdi arkadaşlar. Peki bu geometrik cisimlerin neleri var çocuklar? Elemanları vardı. Mesela şu kısma, şu elimde görmüş olduğunuz cisim ne? Dikkat ederseniz bu bir dikdörtgenler prizması. Şu kısma çocuklar yüzey denirdi. Şu uzun iki köşeyi birleştiren kısmı arkadaşlar ayrıt denirdi. Buradaki sivri yerlere de ne denirdi çocuklar? Köşe denirdi. Tekrar ediyorum. Köşe, ayrıt, yüzey. Bu yüzeyler de arkadaşlar isimlendirilirdi. Hangi şekle benziyorsa o şeklin ismi verilirdi. Mesela şuraya baktığınızda burada neyi görüyorsunuz? Dikdörtgeni görüyorsunuz. Dikdörtgeni gördüğünüz yerde buraya ne derdik arkadaşlar? Dikdörtgensel bölge derdik. Veya şuraya bakalım. Kalemi elime aldım. Burada bir küp var. Bu küpümüzün şu yüzeyi neye benziyor arkadaşlar? Kareye benziyor. Kare olduğu için de buraya ne deriz çocuklar? Karesel bölge derdik. Burada bir sonraki sayfaya baktığımızda, yani 209. sayfaya baktığımızda küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir ve koni cisimlerinin özellikleri veriliyordu. Burada da küre vardı arkadaşlar. Geçen hafta ne yapmıştık? Bu şekillerin neler olduğu hakkında size bilgiler vermiştik. Çalışalım kısmını size ödev olarak vermiştim. Şimdi hep birlikte ne yapalım arkadaşlar? Bu şekilleri, bu çalışmayı hep birlikte yerine getirelim. Birazcık yaklaştıracağım. Yaklaştıracağım, yaklaştıramıyorum. Şöyle yaklaştıralım. Evet.
Kalemi elime aldım. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Hangi geometrik cisme benzediğini noktalı yere yazınız demiş. Burada görmüş olduğunuz cisim ne arkadaşlar? Bir kitap. Bakalım burası, şimdi biz cisimlerin neye göre karar veriyorduk arkadaşlar? Şu kenarlarına bakarak karar veriyorduk değil mi? Bu kenarı ne arkadaşlar? Dikdörtgen. O zaman biz buna ne deriz arkadaşlar? Dikdörtgenler prizması diyebiliriz. Mutlaka aranızda bunu doğru yapan veya yanlış yapanlar vardır. Doğru yapanlar bunu düzeltsin. Doğru yapanlar aynen kalsın. Yanlış yapanlar ise düzeltsin arkadaşlar. Bu dikdörtgen prizmasıdır. Yan tarafa geçelim. Burada ne var arkadaşlar? Annenizin yağ doldururken veya babanızın traktörün veya arabanın deposuna mazot doldururken, benzin doldururken kullanmış olduğu bir şey huni. Bu huni neye benzerdi çocuklar? Evet biliyorsunuz koniye benzerdi. Bu neymiş arkadaşlar? Koni. Devam edelim. Burada görmüş olduğumuz bir hediye kutusu var. Hediye kutusunun şu kenarına bakın arkadaşlar. Bu kenarı neye benziyor? Kareye benziyor değil mi? Kareye benzediği için de ne deriz biz buna? Kare prizma deriz. Yan tarafa geçelim. Burada pil gördük. Pil zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Silindire benziyor. Silindire başka neden örnek verebilirdik? Silindire annenizin ekmek yaparken veya yufka açarken kullandığı oklavada bir neydi arkadaşlar? Silindirdi. Aşağı geçelim. Burada bir çadır var. Çadırın şu kısmı ne arkadaşlar? Üçgen. O zaman biz buraya ne deriz arkadaşlar? Üçgen prizma. Burada bir mum görüyoruz arkadaşlar. Mum da neye benzer arkadaşlar? Silindir. Yan tarafa geçelim. Burada bir top var. Bu top küre. Burada da bir dondurma külahı var. Dondurma külahı da neye benziyor? Koniye benziyor. Şimdi devam edelim. Geometrik cisimleri ait oldukları yüzleriyle eşleştiriniz diyor. Şimdi burada geometrik cisimler var. Üçgen prizma, dikdörtgen prizma, kare prizma. Üçgen prizmanın özellikleri neydi arkadaşlar? Şurada hatta çadırda vardı değil mi hatırlıyorsanız? İki yüzeyi üçgenden oluşuyordu ve 3 tane dikdörtgensel bölgesi vardı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen kalemi elime aldım, işaretledim. İki üçgensel bölgeden oluşuyor ve 3 tane dikdörtgensel bölgesi var. Dikdörtgen prizma ise neydi arkadaşlar? Her yeri dikdörtgenden oluşuyordu. Yani 6 dikdörtgensel bölgeden oluşur. Kare prizma ise 2 karesel bölge ve 4 dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Bunu geçen hafta yapmıştık. Hatırlıyorsunuz zaten. Belki kare prizmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden kare prizmayı tekrar anlatmak istiyorum size. Kare prizma ile küp arasında farklar vardır. Kare prizma Sadece iki yüzeyi karedir arkadaşlar. Diğer yüzeyleri dikdörtgendir. Dikkat edin. Sadece iki yüzeyi kare bakın. Bir burası kare, bir de alt tarafı kare arkadaşlar. Diğer taraflar dikdörtgen. Küpe bakalım arkadaşlar. Her yeri kareden meydana geliyor. İkisi arasındaki fark budur. İkisini karıştırmayın lütfen. Bu çok önemli. Sorulara devam edelim. 3. Aşağıdaki geometrik şekillerin köşelerini işaretleyiniz. Köşesi bulunan şekilleri boyayınız demiş arkadaşlar. Zaten bu basit, hepiniz yapmışsınızdır. Köşeler burada. Evet, köşeler burada. Bu şu şeklin ne çocuklar? Bu şekli bilen var mı? Aranızda tahmin eden var mı? Evet, bu şeklin ismi piramittir arkadaşlar. Bir önceki sayfada bu konu işlenmemiş ama bu şeklin ismi piramittir. Tabanı karedir. Bakın şu şekilde göstereyim hatta ben size. Böyle kesik kesik çizgiler atarak göstereyim. Aha. Tabanı çocuklar karedir bu şeklin tabanı karedir. Ve 4 tane üçgen bir tane karesel bölgeden oluşmaktadır arkadaşlar. Bu küp zaten biliyorsunuz. Bu da silindir arkadaşlar. Peki burada önemli bir nokta var. Dikkat edelim. Önemli bir nokta var. Burada diyor ki köşesi bulunan şekillere boyayınız diyor. Köşesi bulunan şekil dikdörtgen prizma köşesi vardır. Piramidin köşesi vardır. Ve küpün köşesi vardır. Silindirin köşesi var mı arkadaşlar? Yok. Kürenin köşesi var mı arkadaşlar? Bunun da köşesi yoktur arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunları boyamıyoruz. 4. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız demiş. Kare prizmanın 3 tane karesel bölgesi vardır. Doğru mu arkadaşlar? Hayır. 2 tane karesel bölgesi vardır. Buraya ne yazacağız o yüzden? Yanlış. Koninin bir köşesi vardır. Hemen bakalım arkadaşlar. Hiç böyle sıkıntı yapmaya gerek yok. Elimize alalım. Koninin özelliklerine bakalım. <clears throat> Koni iki yüzü vardır. Bir yüzü dairesel bölgedir diyor. Ve ne diyor aşağıda? Köşesi ve ayrıtı yoktur diyor. Buna göre ne diyeceğiz arkadaşlar? Buradaki özellik de yanlış. Yani koninin köşesi yoktur. Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Yanlış diyeceğiz. Yanlış diyeceğiz. Küpün tüm yüzeyleri karesel bölgedir. Doğru. Üçgen prizmanın tüm yüzeyleri üçgensel bölgedir. Hemen bakalım arkadaşlar. Hemen bakalım. Üçgen prizmanın tüm yüzeyleri üçgensel bölgedir diyor. Üçgen prizmaya bakalım. Üçgen prizma. Evet, burada bir üçgen var. Bunun karşısında da bir üçgen var. Şöyle kalemle çizeyim ben size. Evet, kalemle çizdim.
Burada bir üçgen var. Burada da bir üçgen var ama diğer taraflar ne arkadaşlar? Dikdörtgen. O yüzden burada söylenen de yanlış arkadaşlar. Üçgen prizmanın bütün yüzeyleri üçgensel bölge değildir. İçinde dikdörtgensel bölgede vardır. Bu da yanlış. Kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Zaten bunu biliyorsunuz. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Silindirin üç yüzü dairesel bölgedir diyor. Silindire bakalım hemen arkadaşlar. Silindirin üç yüzü vardır. İki tanesi dairesel bölgedir diyor. Biri burada, biri de burada. O zaman buradaki ifade de ne arkadaşlar? Yanlış. Dikdörtgen prizmanın 8 köşesi vardır. Hemen özelliklere bakalım. Dikdörtgen prizma. Kalemi elime aldım. İşaretleyelim. Hatta farklı bir renk kullanalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var öğretmenim burada. Hayır çocuklar, bir tane nerede var? Burada var değil mi? Hatırlayın, ben size göstermiştim. Bu şekilde ne yapıyordu? Dikdörtgen prizmamız vardı. Bir tane burada var. 8 tane köşesi vardır arkadaşlar. Buradaki ifademiz de ne o zaman? Doğru. Aşağıda verilen geometrik cisimlerin özelliklerini yazınız demiş. Bu özellikleri ben tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Sizler zaten kitabınıza bunları tek tek yazmışsınızdır. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi yeni bir konuya geçeceğiz. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın benzer ve farklı yönlerini işleyeceğiz. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın benzer ve farklı yönlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun için kitaptaki etkinliği yerine getiremiyoruz. Çünkü sınıfta olmamız gerekiyor bunu görmeniz için. Bunun yerine arkadaşlar ben bir slide gösterisi hazırladım. Bu slide gösterisini hep birlikte izleyelim. İzledikten sonra da buradaki çalışmaları birlikte yapacağız. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz slaytta geometrik cisimlerin özelliklerini göreceğiz. İlk slaytımız çocuklar küp cismiyle alakalı. Küpün çocuklar 6 tane yüzeyi vardır. 12 tane ayrıt vardır. 8 tane köşesi vardır. Yüzey şu kısma deniyordu arkadaşlar. Şurada taradığım kısım yüzeydi. Bu yüzeyde kaç tane var çocuklar? 6 tane. 8 tane köşesi vardır. Şu sivri olan kısımlar 8 tane köşeden oluşuyordu çocuklar. 4, 5, 6, 7. Öğretmenin bir tanesi nerede? Bir tanesi de nerede arkadaşlar? Bir tanesi de şu arka tarafta. Şurada pembeyle boyadığım yerde bulunuyor arkadaşlar.
12 tane de ayrıtı vardı. Ayrıt neydi? Ayrıt köşeleri birbirine bağlayan düz çizgiye biz ne diyorduk çocuklar? Ayrıt diyorduk. Köşeleri birbirine bağlayan düz çizgiye ayrıt diyorduk. Bütün yüzeylerde nedir çocuklar? Kare şeklindedir. Şurada görmüş olduğunuz şekilde bir küpün açılmış hali arkadaşlar bu. Bir küpün açılmış hali bu şekildedir. Buna da dikkatli bir şekilde bakalım. İkinci cismimiz çocuklar kare prizma. Kare prizma ile küp arasındaki fark neydi? Kare prizmada sadece iki tane yüzeyi, iki yüzeyi kare şeklindeydi. Diğer yüzeyler dikdörtgen şeklindeydi. Kare prizmanın 6 yüzeyi, 12 tane ayrıtı, 8 tane köşesi vardır. Alt ve üst yüzeyleri kare, yan yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Yani burada neyi anlıyoruz? İki yüzeyi kare şeklinde, karesel bölge, dört yüzeyi de dikdörtgen şeklindedir. Açılımı da bu şekildedir arkadaşlar. Bakın zaten direkt ortaya çıkıyor. Alt ve üst yüzeyleri kare, diğer yüzeylerde nasıl arkadaşlar? Dikdörtgen şeklinde. Küp ile kare prizma, küp ile kare prizma arasındaki farkı da bu şekilde görebiliriz. Küpün bütün yüzeyleri karedir. Kare prizmanın ise sadece alt ve üst tabanı karedir diyor. Diğer taraflar nedir arkadaşlar? Dikdörtgen prizmadır. Şimdi dikdörtgenler prizmasını göreceğiz çocuklar. Dikdörtgen prizma ise, pardon, kare prizmayı görmüştük. Şimdi dikdörtgenler prizmasını göreceğiz. 6 tane yüzeyi vardır. 12 tane ayrıtı vardır. Ayrıtın ne olduğunu biliyorsunuz artık. 8 tane köşesi vardır. Köşelerinde ne olduğunu biliyorsunuz. Bütün yüzeyleri dikdörtgendir. Bakın çocuklar dikkat edin. Bütün yüzeyleri dikdörtgen şeklinde. Kare prizmada ne vardı? Kare prizma nasıldı? Sadece alt ve üstü kare şeklindeydi. Ama dikdörtgenler prizmasında bütün yüzeyler nasıl arkadaşlar? Dikdörtgen şeklindedir. Zaten bu şekilde de görüyorsunuz. Bu açılımı, yani dikdörtgen prizmasının bir köşesini kesip açtığımızda bu şekli elde ederiz. Gördüğünüz gibi bütün yüzeyler nasıl arkadaşlar? Kare dikdörtgen şeklinde. Dikdörtgenler prizması bu şekilde. Kare prizması ise bu şekilde. Dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri dikdörtgendir. Kare prizmasının bütün sadece yan yüzeyleri dikdörtgendir. Alt ve üst yüzeyleri kare şeklindedir arkadaşlar. Karıştırmayalım. Üçgen prizma.
Üçgen prizmanın arkadaşlar yüzey ayrıt sayıları farklıdır. Köşe sayıları farklıdır. 5 tane yüzeyi vardır. 1 burada, 2, 3, altta 4. Bir de çocuklar şu arka tarafta bulunan kısım, 5 tane yüzeyi vardır arkadaşlar. 9 tane ayrıtı vardır diyor. Ayrıtı biliyorsunuz iki köşeyi birbirine bağlayan düz çizgiye ayrıt deriz biz. 6 tane de neyi vardır? Köşesi vardır şeklinde söylüyor arkadaşlar. Alt ve üst yüzeyleri üçgen, yan yüzeyleri dikdörtgendir. Şimdi alt, şu üst yüzey, bu da alt yüzey. Zaten farklı renkle boyanmış gördüğünüz gibi. Buralar üçgen, diğer geriye kalan 3 yüzey ise dikdörtgendir. Açılımı bu şekilde. Dikdörtgen, bakın burası. Burası da dikdörtgen, burası da dikdörtgen. Üst ve alt yüzeyleri üçgen şeklinde arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması ile üçgen prizma arasındaki farka bakalım. Dikdörtgenler prizmasının 6 yüzeyi vardır ve bütün yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Üçgen prizmanın ise 5 yüzeyi vardır ve sadece 3 yüzeyi dikdörtgen şeklindedir. Diğer yüzeyler üçgen şeklindedir. Silindir. Silindir zaten çoğunuzun bilmiş olduğu, evde de gördüğünüz bir cisim. Anneniz oklavayı biliyorsunuz, ekmek yaparken veya börek yaparken yufka açmış olduğu cisim olan oklava bir silindirdir. Silindirin 3 tane yüzeyi vardır. 3 yüzeyi şöyle işaretleyeyim. Birinci yüzey, ikinci yüzey, altta ve yan yüzeyi vardır. Ayrıtı yoktur. Bakın bu önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Silindirin ayrıtı yoktur. Köşesi yoktur arkadaşlar. Alt ve üst tabanları daire, yan yüzü dikdörtgendir. Öğretmenim burada dikdörtgenin ne işi var ya? Değil mi? Burada dikdörtgenin ne işi var? Aranızda kiminizin parmak kaldırdığının farkındayım ben. Evet, dikdörtgen vardır çocuklar burada. Ama nerede var dikdörtgen? Açılımında var. Evet, açtığınız zaman silindiri çocuklar bir tane kocaman dikdörtgen oluşur ve üst ve altında da ne oluşur? İki tane daire vardır arkadaşlar. Üçgen prizma ile silindir arasındaki farklara bakalım. 6 köşesi ve 9 ayrıtı vardır diyor üçgen prizmanın. Silindirin ise ayrıtı ve köşesi yoktur. Küre. Küre neye örnek verebiliriz arkadaşlar? Küreye top. Sizin oyun oynadığınız top veya dünyamızın şekli değil mi? Dünyamızın şekli küreye benzerdi. Ne özelliği varmış? Bir yüzeyi varmış. Ayrıtı yoktur. Köşesi yoktur. Bunun da açılımı yoktur çocuklar. Hatta öncekine gidelim de bunun açılımı yoktur arkadaşlar kürenin.
Silindir. Silindir ile küre arasındaki farka bakalım. 3 tane yüzeyi varmış. Kürenin ise bir yüzeyi vardır çocuklar. Koni. Koni şeklini biliyorsunuz. Annenizin veya babanızın kullanmış olduğu sıvı maddeleri küçük bir yere dökerken kullanmış olduğu bir şekil. Koni arkadaşlar. Evde huni olarak kullanırsınız siz bunu. Yan yüzeyi ve tabanı vardır arkadaşlar. Ayrıtı yoktur. Köşesi yoktur. Açılımına bakalım. Açılımı da bu şekilde. Şimdi diyebilirsiniz ki öğretmenim burada üçgen yok mu diyebilirsiniz. Bakın burada üçgen yok mu diye sorabilirsiniz. Hayır çocuklar, burada üçgen yok. Üçgen olabilmesi için 3 tane doğrunun bir araya gelmesi lazım. Şurada görmüş olduğunuz şekil doğru değildir arkadaşlar. Ve en tabanı, tabanda ne oluşmuş çocuklar? Daire oluşmuş. Tabanında daire vardır arkadaşlar. Silelim, devam edelim. Küre ile koni arasındaki farklara bakalım. Kürenin bir yüzeyi vardır. Koninin ise iki yüzeyi vardır. Koninin köşesi yoktur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir pano hazırlanmış. Bu panoda yanda verilmiş olan geometrik şekillerin özelliklerini yan tarafa yazacağız arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz şeklin geometrik cismin adı küptür. Yüzey sayısı 6, ayrıt sayısı 12, köşe sayısı 8, üst, alt taban ve üst tabanı kareden oluşmaktadır. Burada görmüş olduğumuz şeklin, pardon, geometrik cismin ismi neydi arkadaşlar? Bakın üst ve altı kareden oluşuyor. Diğer taraflar dikdörtgenden oluşuyor. Bu da kare prizmadır. Alt yüzeyi 12 ayrıtı, 8 köşesi ve alt ve tabanı kareden oluşmaktadır. Dikdörtgenler prizması, bu görmüş olduğumuz şekil her yeri dikdörtgenden oluştuğu için adı üstünde dikdörtgenler prizması diyoruz. 6 tane yüzeyi, 12 ayrıtı, 8 tane köşesi ve üst ve alt tabanı dikdörtgenden oluşuyor. Bu görmüş olduğumuz şekil ise üst ve alt taban üçgenden oluşuyor çocuklar. Buna da ne deriz biz? Üçgen prizma deriz. 5 tane yüzeyi, 9 tane ayrıtı, 6 tane köşesi ve alt ve tabanı neden oluşuyor arkadaşlar? Üçgenden oluşuyor. Bu görmüş olduğumuz şekil silindir. Yüzey sayısı 3 tane yüzeyi vardı. Alt, üst ve komple etrafını saran. Ayrıtı yoktu. Köşesi yoktu. Alt ve üst tabanı daireden oluşuyordu. Bu bir geometrik cisim olan küreydi arkadaşlar.
Kürenin yüzey sayısı 1'di. Ayrıtı yok, köşesi yok, alt ve tabanın şekli yoktu zaten. Bu görmüş olduğumuz şekil koniydi. İki tane yüzeyi vardı. Ayrıtı yoktu, köşesi yoktu ve tabanı neden oluşuyor çocuklar? Daireden oluşuyordu. Kitabımızın 212. sayfasını açtığımızda buradaki tabloyu birlikte dolduralım arkadaşlar. Şimdi burada özellikler demiş. Şurada da benzer yönleri demiş. Küpün nokta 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 yüzü vardı. Küpün kaç yüzeyi vardı arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzeyi vardı. Küpün 6 yüzeyi vardır. Kare prizmanın 6 yüzeyi vardır. Dikdörtgen prizmanın 6 yüzü vardır. Benzer özellikleri nedir o zaman? Hepsinin 6 yüzü var. Kare, kare prizma, küp ve dikdörtgen prizmanın 6 özelliği vardır. Küpün çocuklar kaç tane köşesi vardı? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de arka tarafta 8 taneydi. Küpün 8 köşesi vardır. Kare prizmanın 8 köşesi vardır. Dikdörtgen prizmanın ise 8 köşesi vardır. Hepsinin de 8 köşesi var diyebiliriz. Küpün nokta nokta ayrıtı vardır diyor. Hadi hep birlikte sayalım küpün ayrıtlarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 3 tane de arkada vardı. 12 tane. Küpün 12 ayrıtı, kare prizmanın 12 ayrıtı, dikdörtgen prizmanın ise 12 ayrıtı var deriz ve hepsinin 12 ayrıtı var şeklinde işaretleriz. Farklı yönlerine bakalım. Mesela küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın arasındaki fark. Yani ayırt edeceğimiz noktaya bakacağız. Küpün tüm yüzeyleri nasıl bölgeydi arkadaşlar? Bakın burada karesel bölgedir. Kare prizmanın yüzleri ise çocuklar, kare prizmada alt, üst ve alt taban kare, diğer bölgeler dikdörtgensel bölgeydi hatırlıyorsanız. Kare prizmanın yüzleri karesel ve dikdörtgensel bölgedir diye yazarız. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzleri ise nasıldı arkadaşlar? Adı üstünde zaten bakın. Adı üstünde nasıl? Dikdörtgensel bölgedir diye yazarız arkadaşlar. 2. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın benzer ve farklı yönlerini tekrarlayalım demiş arkadaşlar. Burada da küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın benzer yönleri hepsinin 6 yüzeyi vardı. Hepsi 8 köşesi vardı. Hepsinin 12 ayrıtı vardı. Farklı yönleri ise küpün tüm yüzleri karesel bölgeydi.
Kare prizmanın iki yüzü karesel, dört yüzü dikdörtgensel bölgeydi. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzleri dikdörtgensel bölgeydi. Şu anda çocuklar dersimizi tamamladık. Birazcık hızlı söylediğimin farkındayım. Lakin videonun uzamasını istemiyorum ben. Bu yüzden hızlı söyledim. Bu yetişemediğiniz yerleri kendiniz bularak ve sayarak ne yapabilirsiniz çocuklar? Doldurabilirsiniz. Sayfa 212 ve 213'teki bulunan yerleri kendiniz de doldurabilirsiniz. Çalışalım kısmını yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Sayfa 213 ve 214'te bulunan çalışalım kısmını sizin yapmanızı istiyorum. Kitaplarınızı açarsınız. İster videoyu izledikten sonra, ister bugün akşam bu 213 ve 213'te 14'te bulunan çalışalım kısımlarını yapmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Umarım ödevlerinizi yapıyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi tatil uzadı. Bu tatili boş geçireceğiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu tatilde ödevlerimize videolarla size destek olmaya çalışıyorum. Ödevlerle size destek olmaya çalışıyorum. Umarım bir şeyler katabiliyorumdur size. Ses probleminin olduğunun farkındayım. Bir adet mikrofon ısmarladım. Gelecek. O mikrofon geldikten sonra bu ses problemini de ortadan kalkmasını sağlayacağım Allah izin verirse. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.